Karadan müdahale yapılamıyor. Sitare Tümer yanıyor.
Göz göre göre koca yalı yanıyor.
Abi ambulans ne zaman gelecek? Ya? Olan var mı? Ambulans trafiğe takılmış. Karadan müdahale yapılamıyor.
Babam nerede? Babam nerede diyorum sana. Anladım ev yanıyor. Babam nerede?
Benim babam nerede bir sorsana ne olur. Ne oldu?
Kadir'i gördünüz mü? Zeynep'in babası.
Ne oldu söylesene. Bir şey oldu. Babama bir şey oldu. Babama bir şey oldu. Çabuk çabuk. Çabuk Doruk çabuk.
Trafiğe
İtfaiye geliyor mu?
Çıkardı. Adam kurtardı. Adam çıktı.
Sağlık ekibi nerede?
İçeride istiyorlar, doğru mu?
Deniz tarafından
Ozan gezen adam yukarıda kaldı, o yanıyor.
Onun için yapacak hiçbir şey yok artık. Hayır, gel.
Ama günah ama.
Cam itfaiye bile giremiyor.
Olsun günah.
Buraya, hayır, gidemez.
Günah ama günah.
Dur! Dur! Kadir!
Babama bir şey oldu.
Ne yapıyorsun Kadir?
Baba! Baba! Baba!
Ozan tut onu.
Dur, dur, dur.
Babam nerede?
Tamam.
Bir şey oldu değil mi?
Dur. Dur içeri girdi. İçeride.
Baba! Baba hayır, yok hayır. Baba!
Durum gerçekten içler acısı. Çok fazla.
Babam nerede? Babam nerede? Baba! Babam nerede babam? Baba!
Son dakika.
Misafir misafir dedikleri Kadir abi miymiş?
Somer Yalısı yanıyor.
Fevzi yetiş! Koş!
Yangına ilk müdahale deniz yoluyla yapılırken bir süre önce Alzheimer Gitti işte ha, gitti.
Koş, Türkan gidiyor, çıkıyor evden. Yetiş oğlum!
Ya benim yüzümden.
Yok yok değil.
Ya ben istemem oldu.
Ya dede bir dur ya, bir dur. Hangisiydi bunlar ya? Mustafa mavi olanı getir.
Ha, Zeynep, hastaneyi söyle kızım, hangi hastane? Kadir, Kadir'e bir şey mi oldu?
Hayır, hiçbir şey olmayacak babama. Söyle dedeme korkmasın, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak. Hiçbirine hiçbir şey olmayacak. Olmayacak. Olmayacak.
Sitare Hanım'ı normal odaya gönderiyorlar.
Oh, çok şükür iyi değil mi? Hiçbir şey yok.
Babamdan daha iyi.
Mine başında bekliyor, merak etmeyin. Oksijen veriyorlar. Bir de yüzeysel yanık tedavisi uyguluyorlar. Burada durumlar nasıl?
Yoğun bakım katı burası. Her şey olabilir.
Olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Duydun mu beni?
Oğlum senin neyin var ya? Saçma sapan davranıyorsun. Yangında kafana bir şey mi düştü?
Kaçtım. Onları bırakıp kaçtım.
Maalesef hastalarımızdan birini kaybettik. Artık Somer'i kaybettik. Başınız sağ olsun.
Yine en iyi bildiğin şeyi yaptın baba. Yine haksızlık yaptın oğlum.
Böyle gitmeyecektin. Bana hesap verecek kadar iyileşecektin önce. Bana, o kadın uğruna annesiyle kapıya koydun 6 yaşındaki çocuğa hesap verecektin. Böyle çekip gitmeyecektin baba. O kadın için ailemizi dağıttığıma değmedi oğlum diyecektin. Hata yaptım diyecektin. Baba sen benim çocukluğumu aldın. O kadının ayaklarının altına serdin. O ne yaptı? Baba o kadın benim çocukluğumu çiğnedi. O kadın benim hayatımın, anılarımın üstünde tepindi. Haksızlık bu baba. Baba ben bunları toprağa değil sana anlatacaktım. Ama hesaplaşacağız. Senin bana veremediğin hesabı karım verecek. Üzülme. Ben senin gibi acımasız, adaletsiz olmayacağım. O karından önce sana yaptığı saygısızlığın hesabını soracağım.
Yok.
Ya ben hastanede falan mı düşürdüm acaba ya? Babam çok üzülecek ya.
Ay sevmiyordun zaten, kaybettim de geç işte. Hem dayım ne yapacak yani? Annenin yasını tuttuğu gibi kolyenin yasını mı tutacak sanki?
İyi ki söyledin İpek, biliyor musun? Ben bilmiyordum çünkü çıkarıp atmayı. İpek ben babama söz verdim onun için ya. Madem annem çıkarıp attı boynundan, ben takacağım dedim.
Zeynep'ciğim işte çıkarmamışsın ki, düşmüş gitmiş, ne yapacaksın?
İpek, sen git Mustafa'nın ödevlerine yardım et bakayım.
Anne, bak babaannem baban da baban, baban da baban diye darlıyor beni. Konuş lütfen artık ya. Ben sadece senin için dayanıyorum bu evde.
Tamam, ben seninle de konuşacağım, babanla da konuşacağım. Hadi git bak kardeşim.
Tamam.
Boşuna arama kolyeyi. Kolye Doruk Bey'in evinde.
Nasıl ya?
Ben buldum kolyeni. Adamın yatağında buldum.
Sen nasıl yani Doruk'u nereden?
Ben adamın evini temizliyorum Zeynep.
Hala sen ciddi misin? Nasıl bir tesadüf ki bu?
Ben bilmiyordum. Onca zaman çalıştım. Geçen gün hastanede görünce anladım.
Sen ne yapıyorsun Zeynep? Ha? Aklın başında mı senin? Ya benim göbeğim çatladı o dedeni, babanı, zıvanadan çıkan enişteni zapt edeceğim diye. Sen adamın evine gittin. Yatağında yattın.
Ya yok hala öyle değil yani. Biz işte aslında çalışıyorduk. Hem Ozan da oradaydı da sonra
Ne sonra?
içtik de biraz. İşte ben sonra sarhoş olunca.
Sen sarhoş olunca. Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Zeynep? Ne demek sarhoş olunca? Ya yok ya vallahi sen çok bozuldun Zeynep, çok bozuldun. O eniştenin dediği kadar var biliyor musun? Sen o adamı bile haklı çıkardın.
Hala sen ne dediğini duyuyor musun? Abartma artık ya, 20 yaşındayım ben.
Başlatma şimdi senin yaşına başına. 20 yaşındaymış. Laflara bak ya. Sarhoş olmuş da bilmem ne de adamın evinde kalmış da. Sen hangi ara bu adamın evine gidecek kadar, tövbe yarabbim, masasında oturup içecek kadar samimi oldun? Sen yoksa...
Hala ben Dora.
Sus sakın ha. Sakın. Dorukmuş. Ozan. Ozan'a ne olacak Ozan'a?
Hala gözünü seveyim yapma, ne Ozan'ı ya. Bilmiyormuş gibi konuşuyorsun bir de. Ozan gerçekmiş gibi konuşma ya. Ozan bana karışamaz, tamam mı? O benim hiçbir şeyim çünkü. İşim sadece.
İşin Ozan. Ya ne olacak şimdi Zeynep Hanım? Elin işte gözün oynaşta mı olacak? Ya bana ne ya Ozan Bey'den? Bana ne? Ben senin için söylüyorum kızım. Ben sana söylüyorum. Bir o, bir öbürü. Ha? Ne olacak böyle? <laughs> İşiymiş. İşse madem iş, işini bitir ondan sonra yap ne yapacaksan.
Öyle yapacağım zaten. Bu iş sonsuza kadar sürmeyecek.
Yok, yok, yok. Yok vallahi sen iyice bozuldun Zeynep. Seni o internet bu hale soktu zaten. <laughs> Yani bir göstermelik Ozan Bey, sonra patron Doruk Bey. Ondan sonra da önüne kim gelirse, canı kimi çekerse daldan dala öyle mi?
İnanamıyorum sana ya. Senin kafan o kadar kalın ki.
Ha benim kafam kalın öyle mi? Sizin ilişkilerinizi anlamıyorum ben. Kız seni bilmem kaç kişi takip etti. Cebine 2-3 kuruş girdi diye sen o internetteki süslü kadınlar gibi tuzu kuru mu sandın kendini? Değil ama Zeynep Hanım. Hatırlatırım bak ben sana. Değil. Seni bilmem kaç kişi takip etse de, bilmem kaç çoluk çocuk tıklasa da sen onlar gibi değilsin Zeynep, değilsin. Bunu unutma. Benim kafam kalınmış. Kafam almıyormuş. Ya senin sırtında deden var, deden. Baban var. Böyle internette havalara girip de unutma bunları. Unutma. Allah'ım ya.
İşte yani ben de halam senin evini temizlediğini söyleyince şaşırdım tabii. Biraz fazla tuhaf bir tesadüf değil mi?
Demek gece aradığında bu yüzden açamadın.
Evet, biraz öyle oldu.
Yani halan gece bende kaldığın için çok kızdıysa istersen onunla konuşabilirim.
Ya yok, ben konuştum zaten, hallettim. Ama ben sana başka bir şey sormuştum aslında.
Sitare bunu nasıl yaptığını ben gerçekten anlamıyorum ya.
Tamam Ozan, delirtme beni. İşte o kadar çok sinirlerimi bozdu ki soğukkanlılığımı kaybettim.
Neyse malumun ilamı olmuş. Nasıl olsa biliyordu.
İspatlayamayacağı için çıldırıyor. Elinde delil yok.
Zeynep'e benim hakkımda bir şey söyledi mi?
Adınız bile geçmedi. Sebebi şu an gözlerimin önünde.
Bu ne demek?
Doruk Zeynep'e abayı yakmış demek.
Hı. İyi ki söyledin. Hiç fark etmemiştim.
Bana hala cevap vermedin. Kolye falan. Niye halam konusunu saklamaya çalışıyorsun?
Çok az kaldı Zeynep. Kafandaki soruların cevabını alacaksın ama şimdi değil.
Nasıl bir cevap bu? Neye çok az kaldı? Ne saklıyorsun ki sen?
Güven bana. Az kaldı.
Neye az kaldı? Yani hastanede de bir tuhaftın zaten. Sitare Hanım'ı görür görmez çok kötü şeyler söyledin falan. Ne oluyor?
Dediğim gibi az kaldı. Yolunu gözleyen birileri var. Bekletme istersen.
Peki. Öyle olsun. Öyle olsun.
Ben de o lafları sana yedirmez mi? Adım Müjgan da değil, Melek de değil.
Merhaba.
Ah merhaba, sen mi geldin?
İyi misiniz?
Ah gözlerim çok fena görünüyor değil mi? Benim alerjim tutuyor da bu mevsimde.
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Geçer hayatım, geçer. Ah neler geçirdi bu gözler. Bu mu geçmeyecek? Vız gelir tırıs geçer.
Avukat bey merhaba. Ben size hukuki bir şey danışmak için aramıştım. Yanlış hatırlamıyorsam gizlice alınmış ses kayıtları delil olarak kullanılmıyor değil mi? Anladım. Yok, sorun yok. Dedim ya, üvey annem için babamın yedisini bekliyorum.
Sen Sitare'ye mi geldin?
Hı hı.
Randevun var mı?
Randevu derken yani haberi var zaten geleceğimden.
Aa iyi, ısırmaz o zaman. <laughs> Şaka yapıyorum hayatım. Hadi sen geç içeri, benim acelem var zaten. Kaçtım.
İşte böyle. Yani tabii yalı gibi değil ama. <laughs> Zeynep'ciğim iyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Biraz yoruldum da. Ben artık gideyim mi?
Baban nasıl?
Babam. Ya. Babam ya unuttum ben sizle konuşmak istiyordu.
Aa.
Hemen.
Zeyno. Zeyno hani ya bak küseceğim ama hani hemen arayacaktın gider gitmezdi. Kaç dakika oldu ya?
Sitare Hanım'a veriyorum şimdi.
Kadir merhaba. Kusura bakma 2 dakika gidiyorum. Alo?
Ya Zeynep. Sen kim? Taş gibi Müjgan kim? Aptalsın sen. Vallahi aptal.
Tamam Kadir'cim merak etme. Uzaklaştım şimdi, duyamaz bizi.
Tamam. Zeyno duymasın zaten üzülür o yüzden iyi etmişsin Sitare Hanım sağ ol.
Merak etme zaten üzüleceği bir şey yok. Ben anladım senin kimden bahsettiğini ama imkansız benim arkadaşımın seninle eski eşin olması. Adı Melek değil zaten onun.
Ya ama ben gördüm. Gördüm gerçekten ben gözlerimle gördüm o melekti.
Karıştırıyorsun, karıştırıyorsun. Zeynep'in annesi olamaz o.
Ya tıpkısının aynısıydı Sitare Hanım. Tıpkısının aynısı ben nasıl tanımam? Tanımaz mıyım hiç ben?
Kadir'cim bak ben o kadını çok iyi tanıyorum. Seninle herhangi bir şekilde evlenmiş olması imkansız. İmkansız. Çocuğu yok zaten kadının. Bak artık kapatayım ben. Zeynep merak edecek. Ne konuşuyorsunuz diye soracak sonra.
Tamam Sitare Hanım. Ben tamam teyakkuzda kalalım. Bay bay. Kimse inanmıyor, ben gördüm.
Ay. Zeynep ya.
Ah Zeynep'ciğim yani babam bambaşka bir şey. 2 dakikada insanın serotonin seviyesini yükseltiyor.
Ya ben düşürdüm de bunu. Hiç de açmamışsınız. Çok şıkmış.
Yok hiç önemli değil. Al telefonunu. Açmayacağım zaten. Değiştireceğim.
Tamam. Kart düşmüş de şöyle koydum ben.
Bak bakayım bana. Bu ne surat? Ha?
Yok yok iyiyim ben. Vallahi.
Bak. Sana altın bir tavsiye. Her şeyi unut, bunu unutma. Hiçbir erkek için değmez. Benim yaşıma geldiğinde daha iyi anlayacaksın. En iyisi için bile kirpiğinin ucunu ıslattığına değmez. Güven bana. Anne sözü dinle. Ha? Tamam.
Dinleyeceğim. Tamam. Ay. Görüşürüz.
Yutma yutma onu ha, dilinin altı o.
Hala erkencisin.
Gel bakayım.
Hala iyi misin?
<laughs> Yok vallahi iyi değilim Zeynep.
İpek'le mi ilgili? Bak o Mine var ya yine bir şey yaptıysa.
Yok kızım yok değil.
Eniştemle mi ilgili? Fatma teyzeler? Hala ne oldu, iyi misin söylesene. Hala sen buz gibisin.
<laughs> Yok kızım. Zeynep. Ben bugün senin o Doruk Bey'i bıraktım.
Hala bu muydu ya? Ödümü patlattın.
Sen de bırak o adamı. O adam yaramaz. O adam sana yaramaz. Bak sen kolyeni düşürmüşsün. Başkası küpesini düşürmüş. Kendi ellerimle buldum o küpeyi. Sonra da küpenin sahibi geldi.
Düşüp kalktığı kadını gördüm Zeynep. Zeynep harcarlar seni kızım. Bozuk para gibi harcarlar seni. Ne olduğumuzu şaşarız biz. Söz ver bana. Bırakacaksın o Doruk'u.
Yok tamam. Tamam hala sen üzülme. Ben öğrendim öğreneceğimi. Doruk meselesi başlamadan bitti.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ne haber Zeynep?
Ben bir su alabilir miyim?
Gece aradım açmadın. Mesajıma da dönmedin. Merak ettim seni.
Kahve de alabilir miyim acaba?
Zeynep sen beni duymuyor musun?
Çay da olur.
Arkadaşlar, bize biraz izin verir misiniz? Niye böyle yapıyorsun Zeynep? Niye ben yokmuşum gibi davranıyorsun?
Var mısın ki sen?
Zeynep niye böyle davrandığını hiç anlamıyorum. Tamam. Şimdi anladım.
İyi. En azından inkar etmiyorsun.
Yani böyle bir şey inkar edemem zaten. Sadece benden duymanı isterdim. Yani öyle planlamıştım.
Planlamıştın. Keşke bana da söyleseydin ne zaman söyleyeceğini, ne zaman planladığını.
Finanstan sana yapılan ödemenin belgeleri geldiğinde.
Ne? Ne ödemesi?
Zeynep beni yanlış anlamanı hiç istemem. Zaten haddim olmayan bir şey yapmadım. Seninle konuşup senden izin aldıktan sonra ajans olan borcunu kapatacaktım.
Sen benim borcumu. Sen benim borcumu mu kapatacaktın?
Evet. Çünkü artık Ozan'la işim bitsin istiyorum.
Sen kimsin? Hı? Sen kimsin de benim borcumu kapatıyorsun?
Zeynep bak yanlış anlıyorsun.
Benim olayım bu zaten. Yanlış anlamak. Ben yanlış anlamışımdır. O gece Ozan'ı yanlış anladım. Bak başıma neler geldi. Şimdi de seni yanlış anladım.
Ben öyle demek istemedim. Özür dilerim gerçekten.
Yok, özür dilemene hiç gerek yok. Sen yanlış bir şey söylemedin ki. Gerçekten bu kez ben yanlış anladım. Ben seni de yanlış anladım. O sarhoş olduğum geceyi de yanlış anladım.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne demek şimdi?
Unut gitsin ya, boş ver, saçmalıyorum. Bu arada mutluluklar dilerim. Gerçekten. Benim zaten trip atmaya ne hakkım var ki, değil mi?
Neye mutluluklar diliyorsun Zeynep?
Ya boş ver, tamam, gerçekten hiç şey yapmak istemiyorum. Zaten yani kalkıp senden hesap mı soracağım bir de, değil mi? Ben işte öyle kendi kendime şey oldum işte. Ya ben seni tanımıyorum bile. Sen dünyanın öbür ucundan kalkmışsın, gelmişsin hayatımın ortasına böyle pat diye saçma sapan. Niye beni allak bullak ediyorsun ki? Ha? Ne gerek vardı yani buna?
Zeynep, bak gerçekten neden bahsettiğini hiç anlamıyorum. Açık konuşur musun artık?
Keşke benimle oynamasaydın diyorum. Çünkü o sarhoş olduğum gece... Tabii senin için hiçbir önemi yok. Dümdüz bir geceydi. Ama benim için öyle değildi. Şimdi ne saçmalıyor bu kız, ne diyor diyeceksin. Haklısın da. Mesele de bu ya zaten. Senin için sıradan bir gece. Ama ben hayatımda hiç böyle olmamıştım.
Nasıl olmamıştın?
Böyle kandırılmamıştım. Böyle aptal yerine konmamıştım.
Bir de ne hayatımda ne varken?
Ya bunu yapma işte. Yapma. Tamam, tecrübesiz olabilirim. Ama aptal değilim. Düzeltiyorum. O kadar da aptal değilim.
Zeynep, benim hayatımda kimse yok, sen varsın. Hayatımda değilsin ama aklımdasın.
Hı hı. Çok inandırıcıydı gerçekten.
Seni inandırmak için ne yapabilirim?
Sen yaptın zaten yapacağını, tamam mı? Hiçbir şey yapamazsın.